Şimdi de ekmeğimizle, e, yüzleşiyor olacağız, bu ekmeğimizle.
Tam bir çizgi filmlerde gösterilen ekmek gibi değil mi?
Evet.
Şöyle göstereyim.
<laughs> Bununla da beraber yüzleşiyor olacağız.
<laughs>
Yüzleşme de aslında bir özgürleştirme metodudur. Ee, yani bir daha yemeyeceğim demek değil, diğer gıdalar gibi yapmış olacağız. Ekmeği bundan sonra yemeyeceksiniz anlamına gelmiyor.
Tabii ki.
Yiyebiliriz, her şeyden yiyebildiğimiz gibi ekmek de basit bir gıda, onu da tüketiyor olabiliriz. Ama herkes gibi yapmak, yani bence sen de artık herkes gibisin. Söylemiştim, gıdalar için en önemli cümle bu olmalı. Olumlu, olumsuz değerler bedende ve yaşamda etki üretiyor bir şekilde. Olumlu veya olumsuz. Biz de nötr hale getirerek etki üretmesini azaltıyoruz ve bu sayede de e, ne yapmış oluyoruz? Ekmek de sıradan bir gıda haline gelmiş oluyor. İnanılan veya inanılmayan bilgilere, istenilen sonuçlara neden olan bilgilerin de etkisizleştirme sürecine yüzleşme diyoruz. O zaman ekmekle de bir yüzleşelim bakalım.
Evet. Siz de ekmekle yüzleşme tekniğimizi izlemek, hatta daha sonrasında da izlemek istiyorsanız bu dakikadan itibaren e, izleyebilirsiniz.
Ekmekle de o sırada Kübra Hocam'ın söylediklerini tekrarlayarak yüzleşebilirsiniz.
Aynen öyle. Evet, şimdi başlıyorum. Sen sadece bir besinsin. Seni büyüten benim düşüncelerim. Gerçekte sen de diğer gıdalar gibi sadece bir besinsin. Sen bir cesetsin. Sen benden güçlü değilsin. Ben senden daha güçlüyüm. Güç bende. Sen beni yiyemiyorsun ama ben seni yiyorum. Ben seni yeme ya da yememe konusunda seçim yapabilirim ama senin seçim yapabilme gücün yok. Sen sadece bir yemeksin. Sen sadece bir enerji kaynağısın. Sana anlam yükleyen benim. Senin türünden ve türevinden yeryüzünde milyonlarca çeşit var. Sen bana bağımlısın. Ben sana bağımlı değilim. Seni yemeden de doyabilirim. Doymak için sana ihtiyacım yok. Ben seni yediğimde sen işe yarar duruma dönüşüyorsun. Ben seni yemediğimde de ceset olarak çürüyorsun.
Benim varlığım seni var ediyor. Senin varlığın beni var etmiyor. Ben zaten varım, tamım ve güçlüyüm. Seni istediğim zaman, istediğim kadar yiyebilme gücünü ben içimde barındırıyorum. Tercih hakkı benim. Ben istersem seni yediğimde bedenimdeki mucize seni enerjiye dönüştürerek varoluşuna katkı sağlıyor. Sen düşünemeyen, hareket edemeyen, duyguları olmayan, birazdan da seni yediğimde yok olup başka enerjilere dönüşecek olan cesetsin. Neyi yersem yiyeyim, bedenimdeki ihtiyaçlara dönüşeceksin. Kana, hücrelere, kemiğe, iliğe, pazılara, kaslara dönüşeceksin. Sen alt tarafı basit bir ekmeksin. Bense bir insanım. Tüm canlıların içinde en yetenekli, en gelişmiş ve en güçlü canlıyım. Ben düşünebiliyorum. Seçim yapma hakkım var. Benim anlama ve anlatabilme yetim var. Benim doğru seçim ve doğru kararlar verebilecek gücüm var. Ben eşsizim. Bedenim ve zihnim değerli. Ben değerime değer katabiliyorum. Ben yetişkin ve doğru düşünebiliyorum. Bedenim ihtiyaç duyduğu sürece seni yiyebilirim veya yemeyebilirim.
Evet, bu da ekmekle yüzleşme örneğiydi. Kübra Hocam'la bunu uygulamış olabilirsiniz sizler de.